2005 yılında 86 yaşındaki Dale Schroeder isimli bu adam vasiyetini yazmak için avukatının ofisine gitti. Dale gençliğinde fakir bir ailede büyümüş ve her zaman çok istediği üniversiteye gidememişti. Ayrıca çevresi Dale'i çok çalışkan bir insan olarak tanımlıyordu. 67 yıldır aynı şirkette çalışan Dale oldukça tutumlu bir insandı. Sadece iki çift pantolona sahip olan Dale'i gören herkes çok fazla parası olmadığını ve fakir olduğunu düşünüyordu. Ancak her şey göründüğü gibi değildi. Dale hayatı boyunca çok tutumlu bir insan olmasından dolayı 4,5 milyon dolar servete sahipti. Dale'in herhangi bir mirasçısı olmadığından sahip olduğu tüm parayı bir burs programını başlatmak için kullanmak istedi. Kendisi üniversiteye gidemediği için üniversiteye gitmek isteyen ama kendisi gibi durumu olmayan gençlere yardımcı olacaktı. Dale 33 tane gencin tüm üniversite masraflarını üstlendi. Dale'in vefatından 14 yıl sonra Dale'in çocukları olarak bilinen bu kişiler Dale'i onurlandırmak için bir etkinlik düzenledi. Bu kişiler üniversiteyi bitirerek doktor, terapist, öğretmen olmuşlardı. Bu kişiler günümüzde başkalarına da iyilik yapmaya devam ederek Dale'in son isteğini yerine getiriyorlar.